Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere uzun zamandır benden beklediğiniz eBay Dropshipping için PayPal hesabı nasıl açılır bunu göstereceğim. Dostlarım biliyorsunuz ki eBay Dropshipping yapmak için bir PayPal hesabına ihtiyacımız var. Türkiye'de PayPal yasak maalesef ve PayPal hesabı açamıyorsunuz. PayPal hesabı açamadığınız için de dropshipping yapamıyorsunuz. Cidden bana çok fazla sordunuz, abi nasıl açabiliriz, nasıl yapabiliriz? Ben de bu tür bir videonun uzun zamandır gelmemesinin sebebi gerçekten hani araştırıyorum, denemeler yapıyorum, arkadaşlarımla konuşuyorum vesaire bu işi yapan ve birkaç tane yol buldum. Bulduğum gibi de sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz PayPal hesabı açmak istediğinizde linke tıkladığınız zaman karşınıza bir hata geliyor. Türkiye'de hizmet vermiyoruz diye. Bu nedenle önce yapmanız gereken IP adresini değiştirmek. Çünkü Almanya'dan telefon numaranız da olsa, posta kodunuz, adresiniz olsa bile Türkiye'den yaptığınız an girişe direkt hesabınız kapatılıyor. Böyle bir şey yaparsanız. Hani dostlarım bize başka bir ülkeden giriş lazım. Bunu da en kolay VPN ile yapabiliriz. Hotspot Free'yi belki duymuşsunuzdur. Bu Hollanda'dan mesela erişim izni veriyor. Aynı şekilde Opera'nın içerisinde de bir VPN var. Bunu da kullanabilirsiniz. Dostlarım hani VPN kullanmasını çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da internetten VPN kurulumu nasıl yapılır diye araştırabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. O yüzden şimdi videomda göstermeyeceğim bunu. Atıyorum Hollanda'da satış yapmak istiyorsunuz ve Hollanda'dan bir VPN ile Hollanda'dan telefon numarası, Hollanda'dan bir PayPal hesabı açmanız gerekiyor. Yanda gördüğünüz gibi VPN'e giriş yaptığımız zaman Hollanda'yı, Niderland'ını seçiyoruz. Şimdi dostlar gelin PayPal'a nasıl üye olacağımızı göstereceğim. Evet dostlar, şimdi gördüğünüz gibi karşımıza bir sayfa çıkıyor. Bu sayfadan bize soruyor kayıt yapmak istediğimiz zaman özel mi, kişisel bir PayPal hesabı mı açmak istiyorsun yoksa şirket hesabı mı açmak istiyorsun? İkisinin de farklı olumlu yanları var. Mesela şirket hesabı açtığınız zaman gerçekten işleri büyüttüğünüzde sizden biraz daha az vergi kesiyor. Ya da işte belirli böyle olumlu yanları var ama şimdi onlardan bahsetmeyeceğim. Biz mesela privat olarak devam etmek istediğimizde Weiter diyoruz. Gördüğünüz gibi normalde bizim karşımıza daha önceki senelerde önce isim, soyisim, e-mail, pasaport gibi bir şey çıkıyordu. Onun sonrasında aslında telefon numarası istiyordu. Ama şu an gördüğünüz gibi önce bir telefon numarası istedi. Telefon numarası çok önemli çünkü gerçekten PayPal arada sırada, hatta ilk başta bile bazen bir doğrulama kodu isteyebiliyor sizden. Benim başıma çok kez geldi. Hani benim Alman numaram var. Almanya'da yaşıyorum ama buna rağmen arada sırada PayPal'ımdan para çekmeme izin vermedi. Doğrulama kodu gönderdi vesaire. Hani bu tür durumlar olabiliyor. O yüzden sallamasyon bir telefon numarası kesinlikle girmiyorsunuz. Şimdi öncelikle size telefon numarasını nasıl alabileceğinizle alakalı 3-4 tane sitem var. Onları göstereceğim. Öncelikle Mobil Onay diye bir tane site var dostlar. Bu gördüğünüz site dostlarım yerli bir site ve hani test edildi. Çok da güzel çalışıyor. Örneğin dostlarım şu an Hollanda üzerinden gittiğimiz için eğer Hollanda'yı onaylatmak isterseniz sadece ödemeniz gereken 1,5 TL. İkinci sitemiz dostlarım Twilio.com. Burası da online bir telefon kiralama hizmeti ama tabii ki de bunun fiyatı biraz daha pahalı.
Bunun için de depozit olarak sizden 20 dolar istiyor. Bir diğer sitemiz dostlarım ekranda gördüğünüz gibi Plivo. Fakat bunda minimum depozit olarak 25 dolar istiyor sizden. Normalde telefon kiralama 1 dolar ama yine de 25 dolar istiyor, anlamadım. Büyük ihtimal bu bir pazarlama taktiği. Bu söylediğim sitelerden telefon numarası edindiğiniz takdirde sonrasında burada White'ye basacaksınız ama sizde tabii ki de büyük ihtimal İngilizce olacak. Yani devama tıklayacaksınız dostlar. Sonrasında sizden bir adres isteyecek. Burası da çok önemli. Bunun için de çok basit bir şekilde Google Maps'e Hollanda otel yazıp ya da işte Hollanda'da belirli bir yer yazıp oradan bir adres kopyalayıp girebilirsiniz. Fakat dediğim gibi dostlar, telefon için gerçek bir numaraya ihtiyacınız var. Sakın sallamasyon bir numara girmeye çalışmayın. Bir türlü atıyorum sizden bir doğrulama kodu ister. Hesabınızdaki parayı çekmek istediğiniz zaman bu sefer numara olmadığı için doğrulama kodunu da yapamazsınız. Parayı da çekemezsiniz. Dostlarım adres sallıyoruz demeyecek misiniz adres doğrulama isterse ne yapacağız diye. Bunun da basit bir yolu var. Eğer sizden adres isterse o ülkede kullanılan işte örnek bir telefon, elektrik veya su faturasının ad soyad kısmını, tarih ve adres bilgisini de kendinize göre düzenleyerek giriş yapabilirsiniz. Ve emin olun bu onaylanıyor, sonrasında bir problem çıkmıyor. Ama size bir örnek daha göstereceğim. Eğer Hollanda değil de atıyorum İngiltere'den yapmak isterseniz dropshipping'i, ki çoğu kişi gerçekten İngiltere'den yapmak istiyor. Çünkü pound yani düşünün. Ben şu an çeviri yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. ukpostbox.com diye bir site. İngiltere'nin çevrim içi postanesi. Bunun olayı şu dostlarım, dünyanın neresinde olursanız olun, hani İngiltere'den bir posta adresi size veriyor ve bunu ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ücretli olan kısımları da var. Şimdi birazdan onu göstereceğim. Bakın dostlar. Gördüğünüz gibi buradan 0 pound yazıyor. 12 pound, 12 pound ve 0 pound. Bu ücretsizlerle girişinizi yapabilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Belirli mesela evraklar istediğiniz zaman buradan paralıya geçmeniz lazım. Ama ona da uzun bir süre, çok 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 uzun bir süre ihtiyacınız olmayacak. Şöyle bir nasıl çalışıra bir girelim. Bakın gördüğünüz gibi diyor ki özellikle İngiltere'de ürün satmak isteyenler için e-perakende hizmetleri, ürünlerinizi bizimle saklayın. İşte biz ilgilenelim. Bir iade adresine mi ihtiyacınız var? Sorun değil, onları da yapıyoruz. Gerçekten çok kapsamlı bir site ve hani yasal, yani hiçbir sıkıntı yok bunu yapmanızda. Burayı da kapatıyorum. Şimdi dostlar bu adresi, telefon numarasını girdikten sonra bir banka hesabına ihtiyacınız var bildiğiniz gibi. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bu dediğim adımları geçtikten sonra sizden bir banka hesabı istiyor. Yani banka hesabını bağlamanız gerekiyor. Banka hesabı olmadan PayPal'ınızı kullanamıyorsunuz. Fakat dostlarım PayPal'ın çok böyle hoş bir yanı var. TransferWise'ı belki daha öncesinde duymuşsunuzdur. Türkiye'de resmi olarak şirketi olan ve hizmet veren bir banka aracısının IBAN'ını kabul ediyor. TransferWise'da açtığınız hesabın IBAN'ını PayPal'a tanıtabiliyorsunuz. Bunu kabul ediyor. Ve sonrasında dostlarım hesabınıza atıyorum 10 cent, 1 cent, 3 cent gibi Bir rakam gönderiyor ve bunu doğrulamanızı istiyor. Yani klasik bir aslında banka tanımlama süreci. Alternatif olarak da kredi kartınızı ya da debit kartınıza da ödeme çekebiliyorsunuz. Ama şunu da söyleyeyim, hani Türkiye'de kayıtlı olan kartlar sıkıntı çıkarabilir. Hani ben daha onu test etmedim, açık açık da söyleyeyim. Ama şundan eminim, bu e-bankacılık diye bir şey var. Bunun IBAN'ını tanıttığınız zaman hiçbir problem olmuyor. Ama diyorsanız ki gerçekten uzun soluklu bir yöntem istiyorum, IBAN'ınızı kesinlikle girin. Eğer uzun soluklu bir yöntem istiyorsanız IBAN'ınızı girin kesinlikle. Bunu tavsiye ediyorum. Ve dostlarım, bu adımları gerçekleştirdikten sonra artık PayPal hesabınız hazır. Evet dostlarım, şu an PayPal'ınızı dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Paramı Türkiye'ye aktarmak istiyorum derseniz TransferWise hesabınızı kullanıp PayPal'ınızdan parayı çekip Türkiye'ye aktarabilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Elimden geldiğince sizlere PayPal hesabının nasıl açılacağını anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince de bilgisayardan göstermeye çalıştım. Şu an hem internetim hem bilgisayarım iyi durumda olmadığı için sizlere böyle detaylı bir şekilde yaparak gösteremedim. Kusura bakmayın. Eğer problem olursa da lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Bir problemle karşılaştığınız zaman unutmayın ki onun her zaman bir çözümü vardır. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kafanıza takılan bütün soruları aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Merak etmeyin, o dropshipping de yapılacak, o yurt dışına da çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.